Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalından ebegümecinin kavurma tarifi. Yeni tariflerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Öncelikle 2 bağ ebegümecini ayıkladıktan sonra sirkeli suda bekletelim. Ardından bol suda yıkayıp süzelim. Yıkadığımız ebegümecini güzelce doğrayalım. Birer santim kalınlığında doğrayalım. Ardından derin bir tencereye alıyoruz. Hepsini doğradıktan sonra içerisine bir su bardağı su ekleyip tencereye ocağa alalım. Ara ara karıştırmayı unutmayalım. Karıştırırken altını üstüne getirecek şekilde karıştıralım. Diriliğini kaybettikten sonra süzgece ekleyip soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra avucumuzun içerisine alıp suyunu sıkıyoruz. Uygun bir tencereye yemeklik doğranmış 2 adet kuru soğanı ekleyelim. Ve üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip soğanlar pembeleşene kadar kavuralım. Ardından yarım tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber ekleyip kavurmaya devam edelim. Kavrulan soğanların üzerine sıktığımız ebegümecini ekleyelim. Hepsini ekledikten sonra birkaç dakika kavurmaya devam edelim. Yakıştığını düşündüğünüz baharat varsa ekleyebilirsiniz. Ben sadece pul biber ekliyorum. Kavururken karıştırmayı bırakmıyoruz. Sürekli karıştırarak kavuruyoruz. Ebegümeci kavurma tarifimiz servise hazır. Sarımsaklı yoğurt eşliğinde servis edelim. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.